Gül, gönül yarası.
Dal kırıldı, yaprak soldu, bahar ömrüm hazan oldu.
Bülbülün özlemidir, aşığıdır hep gül. O her zaman, her an arar, durur gülü. Gülün ise bülbül hiç umurunda değil. Toplamış leylak, zambak ve de sümbülü. Hep gün etmekle meşgulken her gününü, bunu gördükçe hüzünler sarıyor bülbülü. Ah, ah şu bülbülün çektiği zaten dili belası. İçindeki ise gülün gönül yarası. Yaralanmış, bitmiş, harap olmuş sinesi. O da bilmiyor acep nedir bunun çaresi. Dokunmayın, o şimdilerde gülün dertlisi.
Ayrı düştü, ayrı düştü, bülbül gülden ayrı düştü.
Bülbül tükenmiş, düşmüş şimdilerde yollara. Onun yolculuğu belirsiz, uçsuz sonsuzluklara. Diyeceği yalnızca bir çift söz geride kalanlara. İyi gün dostu kötü günde bir bir yok olanlara. Biliyorum külfet oldum, sığmadım ben buralara. Gidiyorum, rahat olun, vay emeline kavuşanlara. Senin sadece adın gül, sen diyen sine soldu. Gözün aydın gülüm, artık şimdi dileğin oldu. Onca uğraştan sonra bu bülbül yuvadan uçtu. Bak siz sevdasız mekansız bıraksanız da onu, o konacak bir gül dalı şimdi çoktan bulmuştu. O konacak bir gül dalı şimdi, şimdi çoktan bulmuştu.
Mızrap telden ayrı düştü. Arzu özlem umut bitti.
Bendim sensiz olmaz deyip o kokunu özleyen, yakaladığım her fırsatta gül gülüşü gözleyen, sendin böyle olsun deyip böylesini isteyen, bülbülü hiçe sayıp dost bildiklerine yeğleyen. Hadi gülüm buraya kadarmış, şimdi artık hoşça kal. Sen yine dost bildiğin sümbül leylak zambakla kal, zambakla kal. Sen yine de dost bildiğin leylak, leylak zambaklarla kal. Leylak zambaklarla kal. Leylak zambaklarla kal. Gül, gönül yarası. Gül, gönül yarası.